Bayanlar, baylar ve sevgili dostlar, Detroit nasıl indirilir, sistem gereksinimleri neler, bunlara göz atacağız. Videoya başlamadan önce şunu belirteyim. Ücretli içeriğin ücretsiz gösterimi yasak. Bizler de resmi siteden oyun hakkında bilgilere göz atıyoruz. Oyunun demosu ücretsiz, fiyatı ise 32 dolar, yaklaşık 1200 lira bir fiyatı var. Türkçe arayüz ve altyazı destekliyor. Bir de seslendirme olaydı tadından yenmezdi. Neyse, oyun hakkında bilgileri, incelemeleri falan ekranda görmüş olduğunuz gibi. Sistem gereksinimleri ortalama, yani kendi sisteminizi karşılaştırın ya da YouTube'a oyun ismiyle ekran kartınızı yazın. Çeşitli videolar vardır, göz atabilirsiniz. Hani oyunu açıp açmayacağını ya da kaç FPS alabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Epic üzerinden de fiyatına göz atalım. 142 lira fiyatı var. Gerçekten Steam ile arasında aşırı derece çok fiyat farkı var. Buradan almanız cebinizi rahatlatır diyelim ve oyunun 50 GB boyutu var. İnternet hızınıza bağlı olarak 3-4 saatte indirmiş olur ve oyun indi. Artık intromuzu izleyip videomuzu bitireceğiz. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sorularınız olursa yorumlara yazmanız yeterli. Yardımcı olmaya çalışırım.
Hello. Welcome to the Detroit Experience. I'm an android and I'll be your hostess. Before we begin, let's make some adjustments to optimize your experience. Please adjust your screen settings. Thank you. Now select your profile. You are now ready to begin Detroit. Remember, this is not just a story. This is our future.